Selamünaleyküm değerli arkadaşlar, hoş geldiniz. Hikayelerle Arapça öğreniyorum serisinde bugün yeni hikayemize başlıyoruz. Hikayemizin ismi Eddübbül Mugamiru. Evet, Eddübbü ayı demek. El Mugamir ise maceracı. Maceracı ayı. Kâne es-seyyidu dübbün yerkudu ala gusnin kebirin fi a'leş şecereti. Evet, kâne es-seyyidu. Seyyid bay demek. Aşağıda da seyyide gelecek. Seyyide de bayan demek. Ancak biz burada es-seyyidü dübbün derken erkek ayı, es-seyyidetü dübbetün derken de bayan ayı diye çevirsek sanırım daha doğru olur. Kâne es-seyyidü dübbün, erkek ayı idi. Yarkudu, yatıyordu. Ala gusnin, bir dalın üzerinde, kebirin. Evet, büyük bir dalın üzerinde yatıyordu. Fi a'la, en yukarısında, eşşecereti. Ağacın en yukarısında, yani ağacın tepesinde büyük bir dalın üzerinde yatıyordu. Emme es-seyyidetü dübbetün. Bayan ayıya gelince fe inneha, o ihtarat li tıfliha es-sagiri dübdübin. Evet, ihtarat seçti. Li tıfliha çocuğu için, es-sagiri küçük çocuğu, dübdübin. Küçük çocuğu düpdüp için seçti. Ne seçti? Bakalım. Mekanen esfele. Evet, mekanen bir yer seçti. Esfele daha aşağıda bir yer seçti. Ve erkadethü, onu yatırdı. Fihi, oraya. Evet, o dalın üzerine onu yatırdı. Ve celeset bicivarihi litahrusehu. Ve celeset oturdu. Bicivarihi yanına oturdu. Litahrusehu, onu korumak için. Evet, resimde de gördüğünüz üzere alt dalda bayan ayı ve yavrusu beraberler. Ve feceten iştealet ennâru fil gâbeti. Ve feceten birden, aniden demek. Birden, aniden iştealet tutuştu. Ennâru ateş tutuştu fil gâbeti ormanda. Yani birden, aniden ormanda yangın çıktı. Sahat es-seyyidetü dübbetün. Sahat bağırdı. Es-seyyidetü dübbe yani bayan ayı bağırdı. Ennar, ennar, ateş, ateş veya yangın var, yangın var diye bağırdı. Festeykaza es-seyyidü dübbün. Evet, festeykaza, isteykaza uyandı demek. Kim uyandı? Es-seyyidü dübbün. Erkek ayı uyandı. Ve kâle li zevcetihi. Eşine dedi ki esri'i, esri'i, çabuk ol, çabuk ol. El herab, el herab. Kaçın, kaçın. Fehamelet es-seyyidetü dübbetü. Evet, fehamelet. Hamele taşıdı demek.
Kim? Es-seyyidetü dübbe. Bayan ayı taşıdı. Neyi? Kimi? Veledehe. Çocuğunu taşıdı. Ve cerat koştu. Verae zevcihe. Kocasının, eşinin arkasından koştu. Emme düpdübün. Düpdüp ise fekâne yenzuru. Bakıyordu. İlel verai. Arkasına bakmaktaydı. Arkaya bakıyordu. Evet, resimde de gördüğünüz gibi yangını izliyordu yani. Yangına bakıyordu. Vasale es-selâfetu ilâ gâbetin thâniyetin. Vasale ulaştı, vardı. Es-selâfetu üçü gittiler. Bakalım resme de şöyle. Evet. İlâ gâbetin bir ormana gittiler. Thâniyetin. Thâniye ikinci demek. İkinci bir ormana, yani başka bir ormana vardılar. Ve zehebe es-seyyidü dübbün. Evet, zehebe gitti. Es-seyyidü dübb erkek ayı gitti. Liyuhdira. Evet, getirmek için. Buradaki li için anlamında. Lehum onlara getirmek için gitti. Ne getirmek için? Et-ta'ame. Yiyecek getirmek için gitti. Ve celese düpdübün es-sagir. Celese oturdu. Düpdüp es-sagir. Evet, küçük düpdüp, küçük ayı ne yaptı? Oturdu. Emame ümmihi. Annesinin önüne oturdu. Resimde görüldüğü üzere. Şera'a yes'elühâ. Evet. Şera'a burada başladı anlamında. Yes'elühâ sormaya başladı. Ona sormaya başladı. Yani annesine. Anin nâri ateş hakkında, yangın hakkında soru sormaya başladı. Ve an hakkında, el eşyai şeyler hakkında, elleti olan, ra'ehe. Evet, gördüğü şeyler hakkında. Nerede gördüğü şeyler? Fit tariki. Yolda gördüğü şeyler hakkında ve yangın hakkında annesine sorular sormaya başladı. Ve yekul ve diyordu ki fid dünya. Evet, cümlenin başında fi varsa var anlamına geliyor. Fid dünya, dünyada vardır. Eşyâün kethiretun. Evet, pek çok şey vardır. La a'rifuha. Benim bilmediğim. Bilmediğim pek çok şey var dünyada demiş. Ve fil leyli nâme es-seyyidü dübbün ala gusnin. Evet, ve fil leyli geceliğin. Nâme uyudu. Es-seyyidü dübbün. Erkek ayı uyudu. Ala gusnin. Evet, bir dalın üzerinde.
Ve namet es-seyyidetü dübbetün. Bayan ayı da uyudu. Ala gusnin, bir dalın üzerinde, ahara. Başka bir dalın üzerinde ne yapmış? Bayan ayı da uyumuş. Emme düptübün. Düptübe gelince, es-sagiru. Küçük düptübe gelince fe innehu, o tezahera göründü. Bin nevmi, uyuyor gibi göründü. Uyuyormuş gibi yaptı yani. Cembe ümmihi, annesinin yanında. Ve kurbe sabahi, sabaha yakın, gâle fi nefsihi, kendi kendine dedi ki enzilü, inerim, li üşahide, izlemek için, et dünya, dünyayı izlemek için, vahdi, tek başıma. Dünyayı tek başıma izlemek için inerim demiş. Nezele düpdübün. Evet, nezele indi. Düpdüp indi. Ve terake ebahu ve ümmehu naimeyni. Evet, ve terake terk etti. Ebahü babasını ve ümmehü ve annesini terk etti. Naimeyni uyurlarken. Ve meşe vahdehu tek başına yürüdü. Nerede? Fit tariki. Yolda tek başına yürüdü. Ve huve ferhanü. Evet, ve o sevinçliydi. Sevinçli bir şekilde yolda tek başına yürüdü. Ve kâne yakifu inde kulli şeyin cedidin. Evet. Ve kâne yakifu duruyordu. İnde yanında. Külli şeyin her şeyin, cedidin her yeni şeyin yanında duruyordu. Ve yuhavilü en ya'rifehu. Evet, yuhavilü uğraşıyordu. En ya'rifehu onu anlamaya yani tanımaya çabalıyordu. Ve ahiran sonunda ra'e gördü. Gusnan bir dal gördü. Nazilen inmiş bir dal, min şeceretin ağaçtan inen bir dal gördü. Fesana'a minhü. Evet, sana'a yaptı demek. Minhü ondan yaptı. Ne yaptı? Ürcuhaten. Evet, salıncak yaptı. Bir salıncak yaptı ve rakibehe ve ona bindi. Ve kâne dübdübün yuhibbul la'ibe vel harekete. Evet. Ve kâne dübdübün. Dübdüb yuhibbu seviyordu. El-la'ibe oynamayı, vel harekete ve hareket etmeyi seviyordu. Misle gibi. Ne gibi? Kulli dübbin her ayı gibi, sagirin her küçük ayı gibi düptüp de oynamayı ve hareket etmeyi seviyordu. Fenesiye nefsehü kendisini unuttu. Sanırım burada dalmak anlamında. Yani oyuna daldı. Şer'a yelabu oynamaya başladı. Fil urcuhati. Evet, salıncakta oynamaya başladı.
Ve feceeten inkesara gusnu şecerati. Evet, ve feceten. Feceten az önce de geçmişti. Aniden, birden demek. Birden, aniden inkesara kırıldı. Gusnu şecerati. Ağacın dalı birden koptu. Fevaka'a dübdübün. Düpdüp düştü. Alel ardi. Yere düştü. Evet, şöyle de resme bakalım. Düpdüp yere düşmüş. Ve curiha ra'sehü, ra'sühü. Ve curiha yaralandı. Ra'sühü kafası yaralandı. Evet, resme de bakalım şöyle. Ve sale aktı. Minhu ondan eddemü. Kan aktı. Evet, başı yaralandı ve ondan kan aktı. Ra'e düpdübün eddeme. Ra'e gördü. Düpdüp. Evet, düpdüp gördü. Neyi gördü? Eddeme. Kanı gördü. Yesilü akan. Min cürhihi. Evet, yarasından akan kanı gördü. Fehafe ve korktu. Ve beke ağladı. Ve kânet gazaletün. Evet, gazaletün ceylan demek. Tayyibetün iyi kalpli ceylan idi. Neydi? Tera'a. Otlamaktaydı. Otlamaktaydı. Otluyordu. Bil kurbi yakınında, minhü onun yakınında iyi kalpli bir ceylan otlamaktaydı. Fekalet lehü ve ona dedi ki la tepki ya düpdüp. La tepki ağlama. Ey düpdüp ağlama demiş. Teale nezheb. Evet, teale gel, nezheb gidelim. Gel gidelim. Nereye gidelim? İlet doktora. Doktora gidelim. Ve hamelethü ve onu taşıdı. Ve cerat koştu. Bihi onunla koştu. Nereye koştu? İle iyadeti doktora. Doktorun muayenehanesine koştu. Ve inde türati. Evet, türa su kanalı demek. Su kanalının yanında kânet et doktoratu dıfta'atu. Evet, dıfta'a kurbağa demek. Bayan kurbağa. Et doktora doktor. Bayan kurbağa doktor gad enşeet. Evet, enşe'e kurmak demek. Kurmuştu. Ne kurmuştu? İyadeten. Bir muayenehane kurmuştu. Tualicü tedavi ediyordu fihe orada. El hayvanati hayvanları ve tuyura ve kuşları orada tedavi ediyordu. Felemme ra'ethüme. Evet, felemme ra'ethüme o ikisini görünce gadimeyni gelirken min ba'idin uzaktan geldiklerini görünce, gelmekte olduklarını görünce Haracet çıktı. Li istikbalihime. O ikisini karşılamak için çıktı. Ve hiye tekul ve şöyle söylemekteydi. La tehaf, korkma ya düpdüp. Ey düpdüp korkma. Teale, teale, gel gel. Ve kânet ed-doktoratu dıfta'atu mahireten ve zekiyeten. Ve kânet idi. Ed-doktoratu dıfta'atu. Kurbağa doktor idi. Neydi? Mahireten, maharetliydi. Yani işinin ehliydi. İşinin ehliydi ve zekiyeten ve zekiydi. Felemme ra'et görünce el curha yarayı görünce galet dedi ki elhamdülillah, Allah'a hamdolsun. El curhu nazifün. Evet, el curhu yara, nazifün temizdir. Yara temiz. Velev televvese eğer kirlenmiş olsaydı bit turabi toprakla kirlenmiş olsaydı la ahtacu ihtiyaç duyacaktım. Neye? İlâ ilacin tedaviye tavilin. Evet, uzun bir tedaviye ihtiyaç duyardım. Ama buna gerek kalmayacak diyor. Ve vadaat koydu. Alel curhi yaranın üzerine mutahhiran evet temizleyici koydu. Yani dezenfektan da diyebiliriz. Dezenfektan koydu yaranın üzerine. Ve rabetathü onu bağladı. Bir şaşi. Şaş gazlı bez veya sargı bezi de diyebiliriz. Sargı bezi ile onu bağladı. Feşekerathe ona teşekkür etti. Kim? El gazaletü. Ceylan ona teşekkür etti. Ve rakibe düpdübün zahrel gazaleti merreten thaniyeten. Ve rakibe bindi. Düpdübün. Düpdüp bindi. Zahra, evet, zahır sırt demek. Sırtına bindi. El gazaleti. Evet, Ceylan'ın sırtına bindi. Resme de bakalım şöyle. Gördüğünüz gibi Ceylan'ın sırtına binmiş. Merraten thaniyeten. İkinci kez. Yani tekrar Ceylan'ın sırtına bindi. Zehebet bihi. Onu götürdü. İle şecereti. Ağaca götürdü. Elleti olan yerkudu. Yani uyuduğu, uyumakta olduğu, aleyhe onun üzerinde uyuduğu ağaca onu götürdü. Ebühü babasının ve ümmühü ve annesinin, yani babasının ve annesinin üzerinde uyumakta olduğu ağaca onu götürdü. Ve nadet ve şöyle seslendi. Ya seyyide dübbe, Bayan ayı, ya seyyidetü dübbe, ey bayan ayı, ishi. Evet, uyan. Fakat ehtartu, getirdim, ileyki, sana getirdim. İbneki, oğlunu getirdim. El latife. Evet, güzel oğlunu getirdim düptüben. Güzel yavrun düptübü sana getirdim demiş. Nezelet es-seyyidetü dübbetü. Evet, nezelet indi. Es-seyyide dübbe. Bayan ayı indi. Tecri koşarak indi ve hadanet. Hadana kucaklamak demek. Kucakladı. Veledehe. Yavrusunu kucakladı. Ve nezele indi. Kim? Es-seyyidü dübbün. Erkek ayı da indi. Ve arafe öğrendi. El kıssate. Kıssayı yani olup biteni öğrendi. Minel gazaleti. Ceylandan. Nasıl ceylanmış bu? Sıfatı geldi bakın. Et tayyibeti. Evet, iyi kalpli ceylandan olan biteni öğrendi. Fekale leha ve ona dedi ki eşkuruki, sana teşekkür ediyorum, kesiran, çok. Evet, sana çok teşekkür ediyorum. Ve e'iduki, sana söz veriyorum. Enni, ben, la ahtafu. Evet, hatife kapıp yakalamak anlamına geliyor. Burada kaçırmayacağım diyebiliriz. Sana söz veriyorum, kaçırmayacağım. Sigaraki. Evet, senin yavrularını, küçüklerini kaçırmayacağım. Ba'del yevmi, bugünden sonra. Bugünden sonra yavrularını kaçırmayacağım. Ve kaddeme leha, ona takdim etti. Uşben, ot. Evet, lite'külehu, yemesi için. Yemesi için ona ot takdim etti. Zehebe es-seyyidü dübbün. Zehebe gitti. Es-seyyidü dübbün. Erkek ayı gitti. Nereye? İlel gâbeti. Ormana gitti. Ve ehdara getirdi. Agsanen. Evet. Dallar getirdi. Tariyeten. Taze dallar getirdi. Liyekulûhe. Yemeleri için. Ve celeset oturdu. Es-seyyidetü dübbetün. Evet, bayan ayı oturdu. Ma düptübin. Düptüple beraber oturdu. Ve hiye tahdunuhu. Ve o onu kucaklamaktaydı. Yani onu kucaklayarak oturdu. Ve tekulu lehu. Ona diyordu ki hâzihi bu hiye akıbetu şekaveti. İşte bu yaramazlığın sonudur. Ve huve o yekulu leha. O da annesine şöyle diyordu. Kuntu uridu. Ben istiyordum. En a'rife. Tanımak istiyordum, bilmek istiyordum. Et dünya, dünyayı. Vahdi, tek başıma. Ben tek başıma dünyayı tanımak istiyordum demiş.
Evet, böylece bu hikayeyi de tamamlamış olduk. Şimdi hikayeyi dinleyerek öğrenmek isteyen arkadaşlarımız için hikayeyi baştan sona anlamını vermeden okuyorum. Takip edebilirsiniz. Daha sonrasında ise ne yapacağız? Bu hikayede geçen kelimeleri okuyup böylece hikayemizi tamamlamış olacağız. Evet, hikayemizin ismi Eddübbül Mugamiru, Maceracı Ayı. Kâne es-seyyidü dübbün yerkudu ala gusnin kebirin fi a'le şecereti. Emma es-seyyidetu dübbetun fe inneha ihtarat li tifliha es-sagiri dübdübin mekânen esfele ve erkadethu fihi ve celeset bicivarihi litahrusehu ve fec'eten iştealet en-nâru fil gâbeti. Sahat es-seyyidetü dübbetü en-nâr, en-nâr. Festeykaza es-seyyidu dübbün ve kâle li zevcetihi esri'i, esri'i, el-herab, el-herab. Fehamelet es-seyyidetü dübbetü veledeha ve cerat verâe zevciha. Emma dübdübün fekâne yanzuru ilel verâi. Vesale el-thelâthetu ilâ gâbetin thâniyetin ve zehebe es-seyyidu dübbün liyuhdira lehum et-ta'âme ve celese dübdübün es-sagîru emâme ummihi. Şer'a yes'eluhâ anin nâr ve anil eşyâilleti ra'âhâ fi't-tarîqi ve yekûl fi'd-dünya eşyâun kesîretun lâ a'rifuhâ. Ve fil-leyli nâme es-seyyidu dübbün alâ gusnin ve nâmet es-seyyidetü dübbetun alâ gusnin âkhara. Emma dübdübün es-sagîru fe innehu tezâhera bin-nevmi cembe ummihi ve kurbe sabahı kâle fî nefsihi enzilu li uşâhide dünya vahdi. Nezele dübdübün ve terake ebâhu ve ummehu nâimeyn ve meşâ vahdehu fi't-tarîqi ve huve ferhânu ve kâne yakifu inde kulli şeyin cedîdin ve yuhâvilu en ya'rifehu ve ahîran ra'â gusnen nâzilen min şeceretin fesana'a minhu urcuhatan ve rakibeha. Ve kâne dübdübün yuhibbul la'ibe vel harekete misle kulli dübdübin sagîrin fenesiye nefsehu şer'a yel'abu fil urcuhati ve fec'eten inkesara gusnu şecereti fevaka'a dübdübün alel ardı ve curiha ra'suhu ve sâle minhu ettemu. Ra'a dübdübün etteme yesilu min curhihi فخاف وبكى، وكانت غزالة طيبة ترعى بالقرب منه، فقالت له: لا تبكي يا دبدب، تعال نذهب إلى الدكتورة. وحملته وجرت به إلى عيادة الدكتورة. وعند الترعة كانت الدكتورة ضفدعة قد أنشأت عيادة تعالج فيها الحيوانات والطيور، فلما رأتهما قادمين من بعيد خرجت لاستقبالهما وهي تقول: لا تخف يا دبدب، تعال تعال. وكانت الدكتورة ضفدعة ماهرة وذكية، فلما رأت الجرح قالت: الحمد لله، الجرح نظيف، ولو تلوث بالتراب لأحتاج إلى علاج طويل. ووضعت على الجرح مطهرا وربطته بالشاش، فشكرتها الغزالة. وركب دبدب ظهر الغزالة مرة ثانية، ذهبت به إلى الشجرة التي يرقد عليها أبوه وأمه ونادت: يا سيدة دبة، يا سيدة دبة، اصحي، فقد أحضرت إليك ابنك اللطيف دبدبا. نزلت السيدة دبة تجري وحضنت ولدها، ونزل السيد دب وعرف القصة من الغزالة الطيبة، فقال لها: أشكرك كثيرا وأعدك أني لا أخطف صغارك بعد اليوم، وقدم لها عشبا لتأكله. ذهب السيد دب إلى الغابة وأحضر أغصانا طرية ليأكلوها، وجلست السيدة دبة مع دبدب وهي تحضنه وتقول له: هذه هي عاقبة الشقاوة. وهو يقول لها: كنت أريد أن أعرف الدنيا وحدي. Evet, şimdi bu hikayede geçen bazı kelimeleri okuyup hikayeyi tamamlayalım. Ahdartu, getirdim. Urcuhatun, evet, urcuhatun salıncak demek. İsteykaza, uyandı. İshi, uyan. Tualicu, tedavi ediyor. Ra'sühü, başı. Eddoktora, doktor. Mutahhirun, temizleyici. El-herab, kaçmak demek. Yerkudu, yatıyor. Sana'a, yaptı. Li üşahide, seyretmek için. Akıbetün, son, sonuç. Enzilü, inerim.
Evet. Kurbe sabahi, sabaha yakın. Böylece bu hikayeyi de tamamlamış olduk arkadaşlar. Hepiniz Allah'a emanet olun. Fi emanillah.